Death.
My father.
And who is your father?
We've lost it.
What do you mean?
He just disappears.
No one just disappears.
The nature of my work.
And what is that work?
God's work.
Who do you think he is?
You didn't see what I saw.
And if I did, would I be calling him the second coming?
Evet, ikinci sezon iptal oldu değil mi? Bu ne lan? Çalışmıyor bro.
Do it. Do the Indian accent.
<laughs> Really?
Yeah, do it.
Don't call me racist though.
No, I'm not gonna call you racist. One of my good friends on this platform used to do that as a career. So.
Oh no, you're talking about Raj.
<laughs> I am.
Okay, here goes nothing.
Abi bu yayında bayağı eğlendik bu arada ya. 4 saat 5 saat muhabbet ettik Hasan'la ya.
Hello madam, my name is Ranjit. I am going to be your assistant today. Please tell me what the problem is with your computer.
Okay.
That's my <laughs> Indian accent. That's cool.
He's Turkish. He's Turkish. He's Turkish. He's not white, bro. He's not white. He's not white.
I'm not white. I'm allowed to. I'm allowed to. I'm not white.
He's not white.
Beyaz olmadığım için arkadaşlar Hintli aksanıyla dalga geçme hakkına sahibim. You bloody you. <sighs> Ya yazık kafana bayağı oturdu bu arada. Ne zaman da yayın tekrarını izleriz. Pazartesi miydi? Pazar mıydı? Öyle bir şeydi galiba. A meme day keeps the doctor away. <sighs> Ya bu ne abi?
No fighting. Roy! No fighting. No fucking fighting. No fighting. No fucking fighting! Good. Get the fucking...
Hiç beklemiyordum. Abi rap ediğin anasını hep beraber siktik.
No fighting.
<laughs> Çok iyi bazıları ya. <laughs> İnanılmaz ya. Ah. Ah. 5 yıldır Japonya'da yaşıyorsundur ve anime olmuşsundur.
ケバブサンド大盛りで。
<laughs> Acur Jahrein. Ay bunu merak ettim. Güzel. Acurrik.
Çadırının önünde bekleyen Jorah Mormont gibiyim. Cabbar! Cabbar! Cabbar!
Ananı sikeyim, böyle bir şarkı mı var ya?
Cabbar bir kralın altında bulunmaktansa bir kağanın altında bulunmayı yeğlerdi. Ve Monçuk'la karşılaştı. Monçuk aslına bakarsanız yarrağa benziyordu. <laughs>
Ya Cabbar bir siktir git ya.
Şş, alo. Ne oluyor şu an? Aha orada saklanmış orospu çocuğu. Gel gel. Gel. Kelle cepke. Aa bu ne?
Fakirin yüzü soğuktur. Niye soğuktur Cabbar kardeş? Parası yoktur da ondan.
Ben bunu atarım ha.
Abi bu şarkıyı bulmamız lazım chat.
Piyano öldü mü? Doğum esnasında öldü mü?
Kıyıda köşede gülüşün kaybolmuş.
Abi seri seri karı buluyoruz. Yeni karı, yeni karı gaming. Yabanacım neredesin aşkım? Hemen geliyorum bebeğim.
Biri.
Benim kervanımı yağmalamanın sonuçlarına katlanacaksın.
Vurun. Vurun bu bahtsız kafayı vurun ya. Elçi dediğinin ancak 3-5 seferi olur. Benim daha iyi.
Abi bu şarkının adı ne? Cabbare mi? Harbiden mi? Cabbar Aha bak. Yok abi bulamadım.